Sinyal ver. Yapma. Yapma, nereye koşuyorsun? Mercedes'in böyle arabası mı varmış?
Bunun eşleştirme modu nasıl abi? E, Bluetooth'la eşleştirme modu. Yani ilk açtığında nasıl eşleştiriyorduk? Yeni telefonu ilk kez bağlıyorum da.
Kendi geldik sanki ya. Scan deyip aratıp bağla bağlıyormuşsun. Ha, buraya gelmişti aynen. Google'da arıyorum. Press the rear button for ten seconds.
Press the rear button for ten seconds. Şuna yani.
Sonra reseti onaylamak için de jog dial'a bas diyor. Ee, sonra da jog dial'a bas diyor. Bastık. Mesh'i açtın mı? Deneme bir iki. Tamam. Geldi aynen. Hoparlörler çok iyiymiş ya. Bangır bangır. Ben duyuyorum sizi. Uf, çok iyi. Navigasyon da var. Ben açtım onu da. Şimdi şarkıya eşlik edince de siz duyacaksınız ama, değil mi? Şöyle kenarda duralım. Peki şey nasıl oluyor? Şimdi bana telefon geldi. Ben telefonla konuşuyorum. Onu da mı duyuyorsunuz? Ha. Gidiyoruz. Şu Tofaşçı'da geçince soldan gelen motor üç tekerli. <laughs> Sakat işler yapıyor. Şunu geçelim. Ağzıma doğru uzattım şu an. Şimdi nasıl? <laughs> Dilime değmiyor henüz. <laughs> Birazdan sağa gireceğiz. Şuradan girip sola döneceğiz, evet. Buradan sonrası köy yolu. Bu yol çift yön, gidiş geliş. <laughs> Çocuk yokuş yukarı çekiyor.
Var ya, e, Güvenlik Caddesi çıkan bir düzlük var. Yokuş böyle Yok. Orada
Bu su döküyor, dikkat edin. Ha. Burada bir sağ sol yapacağız.
şeye falan gitti hatta bir ara. Amerika'ya falan gitti gemiydi. Gemiyi yapmaya.
Ha.
Kıyılarını.
Araba var. Bu civarlarda birkaç köpek görmüştük geçen sefer ama saldırmamışlardı.
Ben alışığım ya. Bizim mahalle her gününde birisi kapatmaya çalışıyor beni genelde.
Ha, şurada gene duruyorlar.
Geziyoruz ya. Abi.
Ha. Aynen. Yine burada görmüştüm. Mikser var. Geldik şu sağ tarafta.
Nerede lan?
O kadar gelmedik. Biraz ileride. <laughs> O bura full motor. Bizim sınavda yoktu. Çok geniş bir sekiz vardı şöyle.
Sende yok muydu? Değil mi?
Ha, şöyle bir şey vardı. Ya burayı tamamen şöyle dönüyordun işte.
Atıl diyorduk. Atış atılıyor. Atılıyor falan diyorum.
Bunları geçebilir miyiz? Ha, tırcı da sollamaya çıktı. <laughs> Sağdan hızlı geliyor. <laughs> Şimdi bir sürü teferruat oldu. Onu aç, bunu bağla, onu çıkart. yirmi dakikadır giyinip hazırlanıyorum. Bu değil, motorun pratikliği bu değil. Ben yirmi dakikadır yerinde hazırlanmaya çalışıyorum. Ve hala bitmedi bak. Intercom'u bağladım. Ağzıma geliyor, ağzıma değiyor. Mikrofonu nerede? Eldivenler yeni, onları deniyoruz. Kamerası bilmem nesi. Osu busu şusu. yirmi dakika. Şimdi şu şuna şöyle buna da alışamadık ki daha. Her şeyi aynı anda yapmaya çalışıyoruz. Şu an ne kayıtta ne bağlı. Bunların hepsinin birbirine bağlı, haberleşiyor ve tek tuşlu olması lazım. yüz tane tuşa bas, yüz tane ayar yap, yüz tane hazırlık yap. Kısa mesafede zaten onları yapana kadar basıp olup gidiyorsun. E bu sefer de olmuyor yani, o konforu arttırması gereken şeyler yük oluyor sana.
Yol vermeyecek bana. Tutuyor musun? Tutuyor musun? Tutuyorsun, gidiyoruz. Dönme, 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 aferin. Dolanak mı?
Olur.
Şunları da tak.
Şimdi iletişebilecek miyiz?
Yok. Onu telefona bağlaman gerekiyor çünkü. Önün kapalı mı?
Evet.
Tamam, gidiyoruz.
Hazırım.
Ha, buradan bir yere gidemiyorduk sanki, değil mi?
Aha, devam edelim.
Sen bir kere mi bindin buna?
Evet, bu ikinci.
Tamam. O da ta Bahçeli'deydi.
Aha, işe gidiyoruz.
Rahat mısın?
Çok rahatım ya. Bunda alan da çok geniş.
Ha, sele daha geniş. <laughs> Her yeri işgal etti. Adamı zorla kırmızıda geçirtecekler ya.
Aa, bir erkek açtı.